Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Yanımda Kuzey var.
Part 2.
Sus be. Evet, part değil bölüm 2 arkadaşlar. Yanımda Kuzey var. Bugün arkadaşlar çok geliştik. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl geliştiniz? Arkadaşlar yeni bir cephane yapmışız var ya. Üf. Şimdi size göstereceğim.
Arkadaşlar
Bekle şu hemen. Bekleyin hemen. Yapıp geliyorum. Tamam arkadaşlar içi aldım. Bak gel Kuzey'le beraber gösterelim.
evet arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç saat.
Ben bir saat bir saat bile değil arkadaşlar. O kadar elması bulmak falan için. Yani neler yaptık arkadaşlar, neler neler.
Evet arkadaşlar.
Çok uzun sürdü. Bir gün geçti.
Arkadaşlar maden valla neredeyse 3-4 saat sürdü.
Lan niye kırıyorsun iskeleyi?
Sen kırdın.
Otistik çık.
Ah.
Böyle gelelim arkadaşlar.
Hoppa.
Hiçbiri zırh alma. Sandıkta sende hiçbir şey yok. Bende dolu. Bakın arkadaşlar. Kuzey saldırır diye bakın arkadaşlar. Bu Kuzey'in yanımıza misafir gelir diye falan işte. Böyle ayarladık. Kuzey hiçbirinden dokunmuyorsun bildiğin üzere.
Dokunmuyor.
Savaşta bunları kullanacağız.
Evet arkadaşlar.
Şuraya çıkıp da şuradan geri atlıyoruz. Gel.
Geronimo deyip mi atlayacağız?
<laughs> Atla. Gel hemen.
Geronimo!
Mal ölürsün. Öldü de. Hemen arkadaşlar ben de şöyle ineyim. Oo, geberdim.
Geronimo!
Ben de geberdim.
Nerede doğacağım?
Buradan. <laughs>
<laughs>
Şöyle inelim arkadaşlar yavaş yavaş.
Mal bizim merdivenimiz vardı. Biz niye onu kullanmıyoruz?
Bilmiyorum. Aha ip.
Aha! İp!
Arkadaşlar kediler <laughs> nerede diye sorarsanız biz onları kafese koyduk.
Kafes dövüşü yapıyorlar.
Çık. Burada arkadaşlar kazmak istemiyorum. Kazamaz da zaten.
Ozan kaz.
Kazmam yok.
Ananı.
Hepsini kırdım. Arkadaşlar çok uğraştık ya.
Arkadaşlar elimizle kıracağız.
Hemen şöyle arkadaşlar zorlayıcı modu alayım mı? Bekleyin alıp geliyorum. Zorlayıcı yaptım arkadaşlar.
1, 2, 3 kedimiz var. 4 kedimiz.
3. Benimkiyle 4.
Aynen seninkiyle 4.
Tamam çık. Orada yataklar var değil mi?
Evet.
Oraya yataklar da koyduk arkadaşlar.
Bir sürü yatak var.
Kediler rahat etsin diye de sen niye kapının önünü kırdın? Blok da yok bende, gel şuraya.
<laughs> Bende var mı sence?
Var. 44 tane var.
Kırdı.
Aha akşam oldu. Kuzey Gözcü Kulesi'ne.
Geliyorum, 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 geliyorum. Kırılsam ananı. Kırıl, kırıl susam kırıl. Tamam.
Kuzey ben Gözcü Kulesi'ndeyim.
Oha ne ara?
Şimdi demir zırhlarımızı giyelim.
Tamam. Tamam geliyorum hemen.
Köyümüzü korumamız lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu köy artık benle Kuzey'in. Şimdi diyeceksiniz ki hani şey vermeyecekti Kuzey'e. Arkadaşlar Kuzey de iyi savaşıyor. Denedim onu. Güzel savaşıyor diye verdim. Şöyle hemen.
Geliyorum hemen.
Hop. Hop. Abi versene ayakkabı. Tamam kafalı ver.
Heh. Geldim Geronimo.
Kanka bu benim.
Giydim Ozan.
Ben de giydim.
Geliyorum.
Hop şimdi. Hoppala.
Şunları.
Bunları sadece savaş için kullanıyoruz arkadaşlar. O elmas zırh ne derseniz. Onlar...
Arkadaşlar en zor durumumuzda kullanacağız.
Hı.
<gasps> Yuppi.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Hadi giy.
Hadi giydim.
Hazır mısın?
Evet.
Kılıcın.
Burada.
Ekmek alayım bekle. 64 tane yeter bize.
Benim var ekmek.
Var mı?
Aha, 30 tane.
Yeter mi?
Yeter.
Şimdi hadi savaş hazırlanalım.
Allahu Ekber.
Oh, kıtlatalım oyunumuzu falan. Hadi bakalım. Sakın atlama. Ben asansörle ineceğim.
Hiçbir şey olmamış. Tamam. Devam.
Hemen şöyle inelim arkadaşlar yavaş yavaş.
Geronimo. Siz bizim köyümüze mi ananı zırhlı geliyor. Kan creeper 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 geliyor.
Creeper'ı uzaklaştır evimizden. Gel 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 gel.
Aa, küçük zombi vuruyor. Küçük zombi. Oğlum.
Oğlum çok varlar.
Küçük zombi gel.
<laughs> Kanka biz en iyisi şey yapalım. Daha değil, daha değil, daha değil tabii ki de.
Abiler, ablalar gelmeyin lütfen. Creeper yerde yüzüyor.
Canım çok az lan benim.
Kanka bayağı vuruyorlar.
Çok zorlayıcı modda ya. Zırhlı geldi direkt oğlum.
Şu Creeper'ı öldürmem lazım. Evimizin önünde patlarsa bok yeriz. Tamam patladı. Canım gitmedi.
Elmas zırhı alsak mı acaba? Şu an onu düşünüyorum.
Yok. En zor durumumuzda.
He! Arkadaşlar şu an en zor durum değil mi kanka? Canım bir.
Olsun. Bu en zor durum değil. Oğlum mal mısın? Nether'da nasıl savaşacağız? Nether'a gidince.
Ananı sikeyim.
Bana niye vuruyorsun Ozan?
Yanlışlıkla. Canım bir, sakın bana indirme.
Vallahi indiririm. Şılams indirdi.
Senin canın niye full, benim bir?
Çünkü
Ben hiç ölmedim.
ben canımı dolduruyorum hep.
Ben hiç ölmediğim için. De. Sen de.
Arkanda 3 vuruşta ölüyor demir kılıçla.
Güçlüler ha.
Bayağı güçlüler. Zor moda aldık ya.
Gel gel. Oo.
Mağaraya girmeyelim de.
Mağaraya girersek zaten Nether'a gitmemiz lazım da. Oo, bu çok vuruyor.
Aha aha geldim geldim öldüm.
Zombi bende. Geber.
Gel. Ananı bu kim? Nereden geldin sen?
Oğlum çok varlar. Eve bak eve.
Hadi koş Geronimo. Geronimo.
Her şey arkadaşlar bu köy için.
Geronimo.
Köyün ama.
<laughs> Harbi ya, köy bizim artık. Kral.
Başa şey yazacağız arkadaşlar bir dahaki bölümde. Ozan ve Kuzey.
Uyu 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 uyu. Gelmesin olsun.
Oğlum yukarıda uyuyak lan, dur.
Hayır olamaz, altıma sıçtım.
Yukarıda uyuyak kanka.
Bence de.
Burada gebertirler bizi. Çık çık, vurma, döverim seni.
Pardon pardon pardon, çok yanlış oldu.
Lan aç kapıyı.
Kapı açıl kapı. Gelmeyin siz. Heh, tamam oldu.
Çık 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 çık, hızlı hızlı.
Hadi çık hadi çık hadi çık hadi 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 hadi.
Asansörümüz nasıl arkadaşlar?
Çok güzel.
Bence de. Oh, uyu uyu.
Ama keşke gerçek asansörümüz olsa.
Uyu hemen. Yat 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 yat. Arkadaşlar çok zordu. Da bu ne ki, bilgisayarda olsa hallederdim ben.
Evet. Evet.
Telefon. <gasps>
Aa bu.
Gidiyordum.
Ozan.
Tamam, zırhları bırakalım. Hadi.
Evet, bırakma vakti geldi seni. Canım olsun. Bunlar kırılırsa ne yapacağız?
Neyler?
Bunlar.
Ha, geri envantere geliyor ya onlar.
Kırılırsa.
Zırhlar.
Hı.
Elmas sırtlarımız var.
Onlar da kırılırsa.
Ölürüz.
Onlar biz ölmezsek.
Kanka kese sesini.
<laughs> Ne kanka?
Ne olsun istiyorsun?
<laughs>
Benim bak benimki nasıl? Jix bak nasıl duruyor.
Benimki daha güzel.
Böyle duruyor benimki. Seninki olduğu yerde duruyor. Bak benimkine.
Sen nasıl yaptığını biliyorum.
Gel seninkini de yapayım.
Yap. Ha böyle.
Hepsini öyle yapıyorum.
Tamam yap. <gasps> Ve canım 2.
Öldün mü?
Hayır.
Hop. Da bizim altın elma falan yapmamız lazım. O kadar çalıştık. Niye biz altın elmayı unuttuk?
Bir şey diyeceğim, biz yapardık ya, bizim bayağı elmamız vardı. Biz savaşacağız diye yapmadık ki. Altın da vardı.
Savaşa odaklandık kanka.
Evet.
Altın elma altın. <laughs>
Mal altın elma altınla oluyor.
Tamam da tüccar. Ah tüccar tüccar. Bu kazıkçı da.
Tüccar, tüccar, tüccar.
Neyse bekle. Takas takas. Ne veriyorsun? Bir zümrüte bir tane çiçek. Senin o amına.
<laughs> Basıyor.
Ya kanka benim envanterdeki her şeyi giyeyim ben. Hop. Bıraktın değil mi zırhını?
Evet.
Oğlum, deri zırhını geri giy. Köylüler anlamasın bir şey.
Ozan. Büyülü zırh.
Onu nereden buldun? Kırıldı kırılacak ha. Bir vuruşta gidiyor.
Hayır. Atılan cisim koruması IV.
Bilmiyorum da bir vuruşta gidecek gibi geliyor bana.
Şey zombiden dolayı.
Herkes eve girsin.
Niye?
Bekle dur.
Zil zil zil, bas sila bas sila. Baskın atar bunlar.
Pardon.
Kanka.
Ne?
Götü kalkmasın.
Ben yanlışlıkla vurdum.
Evinde dur.
Evim benim canım evim. Kedimize bakmamız lazım.
Köy halkımız çok iyi.
Bizimdir.
Evet de bu bölüme mağaraya inmemiz lazım he.
İnek o zaman hadi zaten.
Kanka ama mağarada elmas setlere harbi ihtiyacımız var.
Bir de kazmamız yok.
Yaparız.
Yaparız bunu. Evet. O zaman elmas zırhları giyeceğiz.
Ne yaptın sen?
Sen yaptın. Mal Ozan niye kırıyorsun?
Ne yaptın oğlum? Bekle ben bunları geri koyarım da ne yaptın?
Ozan niye kırıyorsun?
Hepsini bana geri ver.
Bekle. Şurada da var.
Nerede?
Şurada.
Tamam alırım ben onu.
11 tane var bende. Ozan salağa ne yaptın? Mal atlarken basma.
Oğlum bir vuruşta kırıldı. <laughs>
<laughs> Kanka.
Koyun buraya kadar geldik. Daha var. Getir.
11 tane var. Kanka senin inmen lazım.
Çık. Ne yaptık ya? Allah kahretsin.
Ozan ne yaptın? Tek tokatla öldürdün her şeyi.
Oğlum şöyle vurdum. Yani bir şey almadım, at.
Al. Al al. <laughs>
Ya ananı sikeyim ya. Yine kırıldı.
Ya. Yemin et.
Vallahi.
Ama Ozan yeter.
Tam 29 tane var da benimle. Ara ara şey ara. Koy onları koy. Onlar başka videonun konusu.
<gasps>
Şey arasana diyorum.
Ne?
İskele.
İskele yok ki. Ozan o 50 lirayı buldun mu?
Hı.
Ha?
Yok bir tane çocuğa <laughs> vermişim.
Onların üçünden birine vermişsindir.
Herhalde.
4. Ben kime verdim ki?
Bunda sol tık falan yok ya.
Ya Ozan ama yeter. Heh. Heh.
Tamam bir tane de olmaya versin.
Aynen. Hadi geliyorum.
Elmas zırhlarımızı giyineyim.
Şimdi kırılırsa.
Şimdi kırma da.
Ozan kırılırsa senin suçun.
Yok.
Anne! Cenerimo! Cenerimo! Bana da ver. Cenerimo! Bize kılıç lazım. Cenerimo! Ay bize balta lazım. Ay ne baltası?
Kazma amına.
Aa bize kazma lazım. Piço bana.
Arkadaşlar ben kazma yapmayı <laughs> unuttum.
Bana.
Kazma yapacağım dur. Daha vereceğim sana.
Hadi hızlı ver.
Çok elmasımız vardı ve kazma yapmayı unuttum.
Baltamız var. Kılıcımız var.
Kılıcımız var.
Ama niye şeyimiz yok?
Bilmiyorum.
Al.
At. Elmas kılıç niye bir tane yapıyor? Baltayı mı kullanacaksın sen?
Hı?
Balta mı kullanacaksın sen?
Yo. Pantolonu verdim mi sana? Al.
Evet.
Bir bakayım hepsine tam set mi?
Evet tamam.
Kılıç vermedim oğlum sana. Bak bir envanterine.
Aa, aa, bak.
Hiç mi yok ya?
O zaman ya baltayı ver ya kılıcı ver.
Bir tane almış. Al kılıç.
<laughs> Balta daha çok vuruyor.
Hı hı. Al. Samuray Jack seni.
Geronimo diye atlasam ne olur? Hiçbir şey olur.
Yanma, zırhın kırılıyor kanka.
Ah, hayır bak ama bu benim suçum değil. Bak Ozan niye böyle yaptın?
Bağırma bağırma.
Niye böyle yaptın? Niye böyle yaptın?
Oğlum şunu şuradan atlayamıyor mu? Atlayamıyoruz. <laughs> Bir şey diyeceğim de bekleyin arkadaşlar, ben kazma yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Gel Kuzey.
Geliyorum, neredesin?
Bizim evin oradayım.
Heh, tamam hemen geldim. Pıs, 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 pıs. Arkandayım.
Al attım önüne.
Al at. Şey?
Elma.
Ha.
16 tane al. En çok savaşanlardan birisi benim zaten Kuzey.
Çive lan.
Ok var mı sende?
Aa.
Bak ben envanterine gördüm ben sende sanki.
Bir tane var.
Tamam ver o lazım olur.
Ok.
Atar atar kullanırım.
Oo.
Tamam. Şöyle ayarlayayım ben şimdi eşyalarımı. Geç sen şuraya. Envanterimi ayarlıyorum.
Şimdi maden bulmaya gidiyoruz.
Hı hı. Birazcık kasılalım.
O zaman pardon.
Sonra Ozan niye krallık yapıyor bana?
Kanka yanlışlıkla vurdum.
İstesem seni öldürürüm biliyorsun değil mi?
Yo.
Kuzey.
Ha.
Neredesin lan?
Maden <laughs> aramaya gittim.
Oğlum gel yanıma, beraber gidiyoruz ya.
Gel buradayım. Buradayım. Kuyunun oradayım.
Oğlum kuyuya niye gidiyorsun? Burada var ya maden.
O maden küçük ya mal.
Mal nasıl küçük büyük bak.
Ha o maden. Allahu Ekber.
Ender Pearl atacağım ben.
Ender Pearl. Piço ya benim Ender Pearl'ümü vermedi.
Ananı sikeyim ölüyordum. Oh, ananı. Zombiler kıstırdı beni.
İstedim.
Çok pis yerde kaldım.
Geliyorum. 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 Dayan. Dayan.
Destek destek destek.
Destek de neredesin sen destek? O zaman yanına ışınlayabileceğim beni.
Maalesef.
Lan yok. Lan yok. Sen yoksun. Heh.
Ha, oh herhalde herhalde.
Bu
Atla bakayım. O değil. <laughs> Çık.
Ya. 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 Ya.
Ayrı madenlerdeyiz de. Arkadaşlar gece görüşü vereceğim kendime. Bekleyin.
Öleceğim ama gel.
Geldim geldim geldim, yaptım meşale.
Gel yanıma gel.
Hop.
Ha.
Aşağı Ender Pearl atabilir misin?
Ver.
Da aşağı gözükmüyor ki ucu.
Ver de atayım. Ver atayım. Çünkü meşale yok.
Bak ben atıyorum, bekle. Sen peşimden gelirsin. Geldim.
Ozan meşale koy bir yere.
Abo. Öldüm. Zombi öldürdü.
Hayır, yüksek bir yerden düştü.
Zombi de öldürdü.
Ben de düştüm.
Gel.
<laughs> Yok abi, şunu yapamıyor mu?
Oy görecek.
Aha, hayır. Olamaz.
İskeleye dönüşte yapacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Ya Ozan götünü. <laughs>
Oğlum Creeper kendisi geldi.
Aa!
Bağırma bağırma. Ben direkt şeye gidiyorum.
Ne?
Madene.
O madene gitme, benim madene gidelim.
Ya o maden daha iyi ya.
Hayır.
Senin maden hangisi?
Bu değil. Gel burada maden.
Bu.
Evet.
Oğlum az önceki de buydu.
Zaten.
Lan çık amına.
Ya bu arkadan geldi. Nerede? O 3 tane hem de. Bir arkadan vuruyor ama. Ben öldüm herhalde. Bu zombiler niye bu kadar güçlü?
Yardıma gel.
Geliyor.
Kapana kısıldım. Kuzey buradayım.
Öleceğim, kalbim bir.
Ya Allah ya bismillah. Gel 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 Allah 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 Allah. Yanıma gel. Meşale de koydum. Oo bebek bebe zombi.
Aa, bebe zombi en güçsüzleri.
Gel.
Ama
En güçlüleri.
aa, hem hızlı hem şey.
Aşağı atıyorum hemen Ender Pearl.
Fazla vuruyor. Aha. Lan bu küçük zombi nereden çıktı?
Ya Kuzey niye vuruyorsun bana?
Ben mi vurdum?
Sen vurdun ben yere düştüm.
Yüksek bir yerden düştü.
Sen vurdun ben yere düştüm.
Ozan vurmadım sana.
Bak şimdi izle bak.
Aa, lavın olduğu yere. Ozan. Ozan. Ozan, Ozan, Ozan düşmemem lazım.
Oğlum ben nasıl öldüm amına koyacağım.
Abi sikeceğim.
Ya yapamıyorum şu clutch'ı.
Ya abi direkt suya atla ya arkada.
Aga ben buradan gidiyorum.
Kanka 100 kişi bunlar.
Çık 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 çık. Sabah yapayım mı? De uyumamız lazım.
Yap bence. Ozan kanka bence biraz fazla oldu saat.
Akşam.
Hı hı. Hayır hayır.
Video. 19 dakika lan.
Nasıl 19? Nasıl 19 ya?
Öbür videoyla birleştireceğiz ya. Aman.
Oo, üste çıkıyor bu zombiler.
Kuzey yardım Kuzey.
Kanka burada 3-4 zombi beni sıkıştırdı.
Keşke büyülü yapsaydık.
Evet. Baksana zombi vurduğu gibi öldürüyor. Hayır, Creeper'ın yanına düştüm.
Patlatma Creeper'ı. Daha şu an çok zor durumdayız.
Creeper. Geldim. Ya Allah ya Bismillah.
Hadi hadi devam.
Devam. Ozan bak benim maden daha iyi, gel gel.
Ya aynı madene gidiyorum götürüyorum.
Aynı maden demiyorum, gel.
Bağırma.
Gel.
Babam telefon, abim telefonla konuşuyor da. Tamam. Da.
Altın elmayı ye. Meşale lazım sadece.
Yardım.
Neredesin? Geliyorum.
Beni koru.
Arkanda. Oğlum çok vuruyor bunlar.
Ah.
Arkadan da saldırıyor. Okla saldırıyor.
Ben de ok attım. Okum yok işte.
Ya.
Baba arkada ikili sıkıştırdılar beni. Ben atlıyorum. İniyorum aşağıya doğru.
İn aşağıya doğru.
Creeper var.
Koy şeyi, Enderman var galiba.
Enderman saldırmaz öyle. Kolay kolay.
Oha ben suya girdim lan. Suda savaşıyorum herkese. Helal lan Creeper. Lan bu bana taktı Enderman.
Öldün o zaman. Lan geber.
Evet.
Orospu çocuk.
Ya öf, çok güçlü bunlar.
Gözüne fazla mı baktın Enderman'in?
Kanka bence sabah yap.
Baba yok. Amaç gerçek oynuyoruz da şurada. Millet diyecek ki affedersin. Oh.
Yayın var.
Var benim var.
Ya Ozan. Bana niye yapmıyorsun? <laughs> Geliyorum.
Sus da gel yanıma koru beni.
Ben seni niye koruyorum? Ben seni korumam mı?
Maden yapıyorum ben burada. Taş baş kazıyorum ben burada.
Pişiyor, ben ne yapıyorum? Adamlar benim evimi sikiyor.
Sende kılıç var, bende balta var.
Mal balta daha çok vuruyor.
Arkamı korkuyorum kanka, arkadan birisi gelecek sürekli.
Kanka beni öldürüp öldürüp duruyorlar.
Sen kendin düşüyorsun yüksekten.
Sen de kendin düşüyorsun.
Kanka 4 gün geçirmişiz he.
Nereden biliyorsun?
Yanında yazıyor.
Ha doğru ya.
Gün sayısı 4. 4. gündeyiz Minecraft'ta.
5. günümüzü bitireceğiz.
Bitirelim de şunu. Bir oyunu.
Harbi ya, şunu bir bitirelim de.
Yatak var mı sende?
Aa, hayır, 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 hayır. Kalbim bir, bir, canım bir. Altın elma gel. Ah, ah. Geliyorum o zaman, bekle. Cerenimo deyip atlayacağım.
Atlama, geberirsin. Ender Pearl'le atlasan oğlum, sen ne kadar malsın.
Yok ki benim Ender Pearl'üm.
Verdim sana.
Vermedin. Sen bana vermedin.
Allah belanı.
Kanka.
Oo, kılıçlı piçe bak.
<laughs>
Orospu çocuğuna bak, kılıçlı.
Kanka bu ne?
Demir kılıçlı. Kanka küçüğü öldür, demir kılıçlı.
Kanka <laughs> ölmüyor.
Kuzey sen de cenabetli birisisin. Geldiği gibi zombiler saldırdı. Kapat oraya. <laughs> O nasıl kapat?
Tamam. <laughs>
Tamam oldu oldu. Madende geçirelim. Şeye gitmemiz lazım ha bizim.
Ne?
Isırıldım ben ayrıca. Oğlum kim vurdu?
Ben vurmadım bu sefer. Kanka. Benim surat.
Neyse kanka devam devam oğlum, millet diyecek.
Aa oğlum ben kazmayı hiç kullanmadım.
Kullan işte, kas şuraları buraları.
Kazıyorum.
Bize iskele lazım her yeni iskele. İskele yapmayacağım bu sefer bir dahakine. İskele dokunduğumuz gibi kırılıyor kanka.
Aşağı doğru kazıyorum he.
Aşağı gitme. Ya oros. Zıpla. Kuzey seni öldürmem lazım.
Niye? Öldür.
Çünkü kapanı kısılıyorsun.
Tamam öldü. O zaman bugünü geçirdikten sonra bitirelim. Bayağı yoruldum.
Sen mi? Sen bir de <laughs> bana sor.
Ellerimi hissetmiyorum.
Bugün 3 tane video çektim oğlum. Bir saatlik bir saatlik sen düşün.
Ben bir saatlik.
Sen 2 video çektin, ben 3 video çektim.
Sen de ben bir miyim?
Gel buraya.
Kanka düşüp düşüp ölüyor.
Seni yanıma ışınlayamıyor muyum ya?
Işınlayabiliyorsun ama sen ışınlamıyorsun.
Kim? Erangel'a direkt ışınlanabiliyorum.
Hayır sen beni ışınlayabiliyorsun. Nereye? Hayır bak. Bak dur dur. Kime? Angel. Kim?
Angela deyince senin yanına ışınlanıyorum.
Hayır.
Evet. Ya ben öyle yapıyorum. Bana otur şuraya.
İddiasına gir. İddiasına girelim mi?
20 TL'sine.
Tamam. Tamam.
Bir tane çiğ köftesine.
Tamam. Kime? Angel'e bas. Nereye?
Lan ne oldu?
Mal Ozan ne yapıyor?
Ne oldu amına koyduğumun piçi?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bizi şeyden çıkarttı ya. Dur şurada.
Aa, gün 4'e geliyoruz. Kanka bu arada buraları kırmışlar.
Sussana kanka ya. Bir maden yaptırmadın ha. Madenden çıkarttın beni.
Bayağı eşyam dolmuş lan benim envanter.
20 lira mı alacaksın ha?
Yo.
Alacağım ki.
Yo. Yo. Yo.
Video kaydı da var, söz verdin.
Yo.
De biz eve gidelim, bir kedilerimize bakalım.
Kanka bizim kediler harbi ya. Neredeler?
Kaç saat, kaç gündürden beri yanlarında değiliz.
Açlardır. Kanka olta nerede?
Balık tutak balık.
Olta olta.
Olta bende mi bilmiyorum, bekle.
Olta diğer tarafta kaldı.
Hı hı.
Kanka bir dahaki bölümde başka server'a geçelim bence.
Yo oğlum ne kadar gelişmişiz dal.
Ha doğru.
Oğlum ben niye bunu kullanmadım?
Ne? O ne? Mol! Ozan. Aa, kedilerimizin sesi geliyor. Lan lan.